Merhaba arkadaşlar, ben İskeletor. Videoyu sabırla izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü aklıma gelen 2019'un en çok konuşulan olayları ile karşınızda olacağım. Şimdiden belirteyim, siyaset, ölüm, intihar gibi olayları çok konuşmak istemiyorum. Her sene bunun gibi boktan durumlarla karşılaşıyoruz zaten. Ama tek temennim bunların yaşanmadığı, kötü olayları görmediğimiz bir ülke ve dünya. Umarım daha iyi yarınlara umutla bakabiliriz. Ve ufak ufak iğneleyebilirim bu arada tam konuşmak yerine. Bunu da belirteyim. Ve size söyleyeceğim bir söz var videodan önce. Değişim kişiden başlar arkadaşlar. Kişi kendini geliştirirse toplum da gelişir. Toplum gelişirse ülke de gelişir. Siz olabildiğince kendinizi nitelikli insanlar yapmanın yollarını bulun. Sizleri seviyorum. Kafa ütüledim, kusura bakmayın. Biz hemen konulara geçelim. Bu arada olaylar tarihsel değil, alfabetik sıraya göre düzenlenmiştir. Alfabetik ne la? Alfabetik <laughs> sıraya göre düzenlenmiştir. 1 milyon kazanan çocukla başlayalım. Arda kardeşimize ben hayatında başarılar diliyorum ve Kim Milyoner Olmak İster adlı yarışmaya bir gecede Türkiye İstiklal Marşı'nı ezberlettikleri için tebrik ediyorum. Bu bize ders olsun. Bilgi her zaman işe yarar. Yumurtanın kapıya dayanmasını beklemeyelim bence. Diğer olayımız ise 51. bölge baskını. 1 milyon kişi anlaşıp 51. bölgeye baskın düzenleyeceklerini bütün dünyaya duyurdular. Kardeşim, bu baskını duyan Amerika orada araştırma, çalışma veya aradığınız uzaylıları bırakır mı? Sizce? Bence bırakmaz. Sonucunu da bilmiyorum, herhalde yalan oldu. Boş 51. bölgeye bile girilmedi. Bence gidip GTA San Andreas'tan deneyin, anca öyle araştırırsınız içeriği. Gelelim Acun ve Şeyma meselesine. Olaylar zaten sosyal medyanın içinden geçti ama canlı yayında Acun'un aldığı mesaj ile işler daha da alevlendi. Bence kadın erkek kim olursa kendi ayakları üzerinde durabilmeli. Acun Ilıcalı başarılı bir adam. Bu inkar edilemez. Ama sadece para için biriyle evlenmeyi doğru bulmuyorum. İzleyen kadınlara tavsiyem varsa eğer. Kendi ayaklarınız üzerinde durun. Ve Şeyma Subaşı kitap yazdı, biliyor musunuz? Biliyorsunuzdur ve 40.000 sat. Ülkemizde edebiyat tutkunu bu kadar kişi olduğunu ben bilmiyordum. Bu olayla öğrenmiş oldum. Yıla damga vuran bir başka olay da Anafen Reis, Anafen Çocuk oldu. Birçok komik olayın başrol kahramanı oldu bu arkadaş. Şimdi ne yapıyor, nerede bilmiyorum ama onca yıllık şeye ortaya çıkıp çocuğu ünlü yaptı. Andy Warhol demişti ki herkes bir gün 15 dakikalığına ünlü olacak diye. Ben de bu videoyu yaparken sıkça bu söz aklıma geldi. Gelelim Atatürk'e benzeyen adama. Tamam, ülkenin liderine benzeyebilirsin görünüş olarak. Ben her ne kadar benzetmesem de. Ama kendini kaptırıp paşa gibi de davranmazsın ki. Yani benzemek istiyorsanız bence Atatürk'e dış görünüşle değil de biraz ilke ve inkılaplarıyla ilgilenmenizi tavsiye ederim. Bu abiye de çok giydirdiler. Milf, milf mülkün temelidir falan filan laflarıyla dendi. Ama ekmek parası, o da ne yapsın, bu ülkede başka türlü para kazanılmıyor ki. Ay tenli kadından da bahsetmesek olmaz. Kim bu şarkıyı söylerse Ufuk Reis orada beliriyor. Hatta kendisi bile böyle bir parodi çekti sanırım. Biri tuvalette şarkı söylerken kafasını içeri sokup devam ediyordu. Çok uzun sürmese de bu olayı da bu yıl içinde yaşadı. Sosyal medya böyle. Bir şeyler çabuk parlarsa çabuk sönüyor. Benim en sevdiklerimden biri Balenciaga markasının Türkiye'ye para vermeden reklam yapması. Genç kardeşlerimizin Yine Poppy olmanın peşinden sürüklendikleri, kendilerine hiç yakışmayan bu ayakkabıya da viral yaptıklarını gördük. Bu arada talep gören ürünün hemen çakmaları piyasaya salınır. Ne yapacaksın? 15-16 yaşındaki kardeşlerimiz de zaten görünüşü önemli olan dediler. Ne gerek var orijinalle o kadar para vermemize deyip ayaklarını soktular Balenciaga'ya. Bu markayı da reklamdan dolayı tebrik ediyorum. Ve böh diye bir şey çıktı. İşte geliyor Barış Harekat diye marşlar yazdılar. Barış abimizin askerleri. Eğlenceli bir içerikti. Adamın kırıldığını da sanmıyorum. Ama canlı yayına gidip yazılan ahlaksızca şeyleri o adamın hak ettiğini pek düşünmüyorum. Ve diyenler oluyor ki adam internetten bakıp bize anlatıyor, biz de yaparız. Bence biraz düşünsünler. Adam bizim yerimize araştırıp sunuyor. Ben severim Barış abiyi, saygılar diliyorum. Barış abi videoya denk gelirsen alırım bir yorumunu. Benfero'dan bahsetmeden olmaz. Ezel'den sonra patlayan rap müzik piyasasına tokat gibi çarptı Benfero. Bana gelip rap değil trap demeyin. Benim hayatım rap dinleyerek geçti. Ama Benfero'yu hiç eleştirmedim. Hece mece olmayan bir tarzı soktu ülkeye ve efendi gayet saygılı biri olduğunu düşünüyorum. Benim eleştirdiğim konu herkesin birden felsefesini bilmeden rap fanı olması sadece. Gelelim Can Yaman'a.
Yani bize Can Yaman'ın bu dünyadan olduğunu kanıtlayabilir misin?
Tamam kaslısın, saç uzattın, şekilsin eyvallah.
Kanıtlayacak bir şeyler anlatabilir misin?
Reklamın da iyisi kötüsü de olmaz, ona da eyvallah.
Arka odaya geçelim. Tamam.
Ama yani arka oda falan da canlı yayında bari söylemeseydin be kral. Bir kere gündem olunca adam da şaşırdı ne yapacağını. Her hafta birini öptü, birini arkaya çekti, oyunculara salladı gibi gibi. Buna kötü şöhret deniyor. Bıraksaydın da sadece erkenci kuş izleyen hanımlar seni konuşsaydı keşke. Tüm Türkiye'nin dinlemezi olmasaydın Libido abi. Cihangir abi bilirsiniz ya da bilinen eski adıyla ben sizin
Sonuç? Sonuç ne? Sana soruyoruz.
Sana ben soruyorum.
Cumhurbaşkanı Başbakanınızım, yeni adıyla da G.F.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun?
Kennedy abimizdir.
Ben soruyorum soruyu.
Bu abi Mersin'de bir abidir, kendisini
Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
de severim. Söylediklerini harbiden dinlerseniz anlamlı şeyler çıkarabilirsiniz. Şaka yapmıyorum. Ve bir yerde okuduğuma göre bu abi gerçekten zengin bir ailede büyümüş.
Benim babam kimdi peki?
Daha sonra ailesinden biri ölünce psikolojisi bozulmuş, dolandırılmış gibi bu tür
J.F. Kennedy abi. Bak ben senin babanı tanıyorum değil mi?
Amiral Paşa'ydı.
olaylar yaşamış.
Dedem kim?
Kendisine de selam ederim.
Deden de J.F.
Cybertruck'ı bilir misiniz? Ha işte bu fotoğrafta canlı yayında camları kırılan araba. Tamam eğlendik, güldük eyvallah ama Elon Musk'ın nasıl bir adam olduğu ortada. Bence dünyanın en çılgın işlerini yapan adam. Ve cam kırılması da ya bütün dünyaya yaptırılan beleş bir reklamdı ya da her ünlü markanın yaşadığı talihsizlikleri yaşadı. Örneğin Steve Jobs ve Bill abi de bu olayları yaşadılar. Ve limon fışkırtan çocuk adam sözünün tescilli sahibi Ali abiden bahsetmezsek olmaz. Birkaç yıldır gündemimizde olan Ali abi gitarcı çocukları tokatlayıp eski popülaritesini yitirdi. Ama bence adamı sosyal medya fenomenleri delirtti. Ali Usta'yı kızgırttım, Ali Usta'ya kışkırtma, Ali Usta'yı çıldırttım ve dayak yedim gibi videolar ata ata insanları Ali Usta'ya karşı tetiklediniz bence. İnsanlardan vazgeçip kendi yolunuza bakın. En favorilerimden biri ise Dinozor Reis ve Kurbağa Reis'in dansı ve ayrıyetten Dinozor abinin Solo parçalarından da bahsetmek isterim. Nedendir bilmem ama müzikleri benim çok hoşuma gitti. Ve bu müziklerin insan beynine pozitif dalgalar yolladığını düşünüyorum. Böyle bir bilimsel makale varsa lütfen aşağıya link atın. Derdim olsun, kadehler dolsun, ben kaybederken Azrail seyre dursun. Reynmen'in piyasaya attığı zehirli ok olarak düşünüyorum bunu. Şarkıcıların delirmesine sebep olan nasıl öyle dinlenir botçu, valla botçu, bot basmış diyen şarkıcıların da sitelere şarkı gömüp izlenme kastıklarını biliyorum. Bence biri bir şey yaptıysa bok atmayın. Klibi almış olabilir, yani internetten de görmüş olabilir ama en azından inkar etmedi diye pek bir şey söyleyemiyorum o konuda. Gelelim dımbıllı dayıya. Ağzında bir orkestra barındıran bu dayı müzik camiasına enstrüman kullanmadan nasıl müzik yapılırın dersini verdi. Tabi o da saman alevi gibi yandı ve söndü. Ama dayının dil ve ağız içindeki ses rezonansına hayran kaldığımı söylemeden geçemiyorum. Seviyorum seni dımbıllı dayı. Enes Batur 10 milyon abone oldu. Tamam eyvallah. Her gün video çekti zamanında. Kolay değil 10 milyon abone kasmak. Ama bir açık bulup bütün genç kardeşlerimizi kendine bağlamayı başardı. Bence ben efendi biri olduğunu düşünüyorum. Ama sinema filmi çekmesi ve video içeriklerinin aşırı boş olduğunu söylemem gerekiyor. Bence bu da onun farkında. Hayatında başarılar dilerim. Genç kardeşlerimizin hepsinin YouTuber olmasını sağladın. YouTube sana çok şey borçlu Enes. Ben de eskiden takım tutardım. Bundan 7-8 yıl önce. Ama o kadar uzağım ki. Neyse. Dediler ki Falcao abi neredesin abi, Allah için gel abi, Falcao abi gel aşağı. Adamı getirdiniz. Adam neredeyse top oynamadı. Yattı para kazandı. Tamam eski kariyerine lafım yok. Ama adam sakatsa, oynamayacaksa ne gerek var o kadar para vermeye? Bence Galatasaray camiası o parayı fakire fukaraya dağıtsa kazandığı sevap ve dualarla Şampiyonlar Ligi şampiyonu olurdu. Ve Norm Ender'in başlattığı, Cem Yılmaz'ın bitirdiği Fidan Challenge'dan konuşalım. Cem Yılmaz'a eleştiriler geldi. Ama bence bu adamın düşüncesi biraz farklıydı ve ben de biraz farklı düşünüyorum. Bence bunun için bir challenge olması gerekmiyor. Eğer çok seviyorsanız ülkeyi, Türkiye kurak iklimde, ağaç kalmadı, su kalmadı diyorsanız bence kendiniz de bir şeyler yapmalısınız. Bir tane fidan olsa bile alıp gidip ormana bir yere dikebilirsiniz. Bence bu zor bir şey değil. Ve suyu da israf etmezsek böyle bir sorun kalmaz. Yine başta dediğim şeye geldik. Değişim kişide başlar diye düşünüyorum. Ve Greta diye bir hanım abla, adı her neyse, agresif tavırlarla gençliğimiz bitiyor, çocukluğumu çaldınız, buzullar eriyor gibi laflar ediyordu.
Entire ecosystems are collapsing. We are in the beginning of a mass extinction. All you can talk about is democracy and fairy tales of eternal economic growth.
Bence çocukluğu, gençliği çalınan biri varsa onlar Orta Doğu'nun çocuklarıdır, emin ol.
How dare you?
Sen buradaki hardcore survival modunu görseydin ettiğin lafları geri yutup 2 rekat şükür namazı kılırdın. Ve yılın kişisi seçildi bu abla Time dergisinde.
For more than 30 years.
Bundan yıllar yıllar önce bizim bir evladımız neredeyse aynı konuşmayı yaptı.
Burada buna karşıyız bakın. Burada valimize sesleniyoruz.
Neden o kadar ilgi çekmedi acaba?
Burada çoluk çocuk gördüğümüz gibi hep.
Bir düşünün isterseniz. Ülkenin göğsünü kabartan Haluk abi aldığı Emmy'den dolayı ve 10 numara konuştuğu İngilizceden dolayı tebrik ediyorum. Bir ülkede sadece silahlanma ekonomi sizi ileri taşımaz. Ülkenin aydınlanması için sanata da ihtiyaç vardır. Sanat ne işimize yarayacak diyorsanız sanatın değiştirdiği şeyleri gidip bir araştırın derim bence dostlarım. Ve Instagram'da bir yumurta Kylie ablanın like rekorunu geçerek dünya like rekoru kırdı. Yine boş beleş bir işti, hadi bunu da araya sıkıştıralım.
Daha sonra yumurta tişörtü falan çıkardılar işte. Ve bildiğiniz gibi iPhone 11 çıkıp 14.000'den satılmaya başladı. Ülkece ne kadar gösteriş meraklısı olduğumuzu bir kere daha anladık. Telefonu almasak bile gidip kamera eklentisi alıp telefonumuzu çevirdik 11'e. Ama neye yaradı? Sadece gösteriş dışında. Gelelim Joker filmine. En az bütçeyle en fazla hasılat kazanan ve en fazla izlenen artı 18 film olarak rekorlara imza attılar. Renkleri mükemmeldi. Özel efekt yani birkaç yerde sadece vardı. Özel efekt olmamasına rağmen oyunculuk muazzamdı. Bu dediklerimi Oscar töreninde izlersiniz arkadaşlar. Ve kelime savaşından da bahsetmesek olmaz. Yine bedavadan reklam yaptıran bu uygulama büyük ilgi topladı. Sebebi ise bilgilerimizin olağanüstü olmasından dolayı değildi. Uygulama içinde birbirimize ettiğimiz küfürler ve soktuğumuz laflar sayesinde ünlü oldu. Umarım bir gün beynimiz de para eder ve bilgimizle bir şeyleri ünlü edebiliriz. Ha, karşı çıkmıyorum. Diyeceksiniz ki eğlenmeyelim mi amına? Eğlenin ama bokunu çıkarmayın. Kerimcan Reis en son çıkarıp yüzümüze vurdu. Evet gerçekten. Yanlışlıkla olduğu gibi savunmalar olmuş sanırım ama bakın ben kimsenin cinsel yönelimine, dış görünüşüne karışmam. Ama seni takip eden kitlenin çoğu 18 yaşından küçük bireyler. Bence sosyal medyayı biraz daha dikkatli kullanman gerekiyor. Gelelim Killa vs Norm'a. Bakın arkadaşlar, eskiden Norm'u çok severdim. Sağlamdı, aykırıydı. Ama gelip 4 senede bir şarkı çıkarırsan bu iş olmaz. Bunu söyleyeyim bir kere. Ve Killa abiyle ilgili konuşulanlar tamam sen anan böyle yumruk hareketi bulup bulup biraz komik ve eğlenceli bir şeydi.
Ama bu gerçek olan babanın annenin sözünden şu yaşına kadar en azından çıkma.
Ama abartmamak gerekiyordu bence. Killa'nın ilk Türkçe rapi yapanlardan biri olduğunu da unutmamak gerekiyor.
Hep onları dinle. Çünkü sonuçta herkes anasının kuzusu baba en sonunda.
Yine toplu linç kültürümüze kurban oldu Killa abi.
Herkes yanından
Ben ne şarkılar duydum dinledim. O kadar dislike yoktu. Bence abartmayı biraz seviyoruz. Mars biletinizi aldınız mı? Aynen aynen, hatıra olan Mars bileti. Yine dünyada Türkiye rekor kırmış. Tamam, hikayede paylaşılacak güzel bir anı, ona lafım yok. Keşke Mars'a aracı gönderen ülke biz olsaydık. Benim tek temennim bu yönde. Ve benim bir türlü anlam veremediğim, eğer varsa bilen yorumlara yazsın. Tamam komik eyvallah ama nereden çıktı, nasıl çıktı, nasıl bu kadar popüler oldu bilmiyorum. Merak ediyorum gerçekten. Merhabalar amına koyayım olayını bir zahmet yorumlarda bana anlatın. Anlatırsanız sevinirim. Bildiğiniz üzere Mucize Doktor diye bir dizi de çıktı arkadaşlar. Bu dizimiz yurt dışında yayınlanan bir diziden uyarlama. Ama o dizi de Kore'de yayınlanan bir diziden uyarlama. Ama bence capslere konu olup mizah malzemesi olsa da bence doktor dizileri headshot'lı dizilerden daha iyidir. Kurtlar Vadisi hariç. Kurtlar Vadisi 10 numaradır. Ve bildiğiniz üzere arkadaşlar Netflix'e sansür geldi. Artık Tom Shelby sigara içerken çiçek çıkacak. Ve bu tweette gördüğünüz gibi artık dizi isimleri bu tweette gördüğünüz gibi değişecek arkadaşlar. Ve Noodle'la tamir videoları çıktı piyasaya. Noodle'la masa tamir ettiler, lavabo tamir ettiler, beyin tamir ettiler, bacak tamir ettiler. Garip bir şeydi.
<laughs> Ve bildiğiniz üzere paralı poşet uygulaması piyasaya sürüldü. Poşetler artık 25 kuruştan satılmaya başlandı. Ve yurdumuzda komik, neşeli, bir o kadar da hüzünlü görüntüler gördük poşetle ilgili. Ama size bir haberim var. Bu paralı poşet uygulaması gerçekten poşet kullanımını <laughs> azaltmış. Keşke paralı olmadan önce bu böyle bir bilince sahip olsaydık. En favorilerimden biri Ricardo Milos Reis. Bunu es geçemeyiz. Abimiz zamanında Brezilya'da sanırım bir eskortmuş ve sitesi varmış. Yıllar önce yaptığı muhteşem figürlü dans mizah malzemesi haline geldi. Şimdi ise Twitch gibi platformlarda yayıncılık yapıyor. Instagram adresi de fotoğrafın altında, oradan ulaşabilirsiniz. Şimdiki halini görmek isterseniz. Sahaya atlayanlardan bahsedelim biraz. Kingsley abla, sanırım adı Kingsley'di ve Delimine'den bahsedeceğiz. Bence biri bir şey yaptı diye Delimine de bunu yapmamalıydı. Haklı olduğunu söyleyemem ama adam öldürseydi sıradan bir vatandaş sokakta bence bunun kadar konuşulmazdı. Bence önem vermemiz gereken daha farklı konular var. Ve gelelim rap müziğin gücüne. Susamam ve Olay şarkıları aynı gecede piyasaya çıktı. Birçok destek gördüler ve kimileri de köstek oldu. Zoruma giden ise Ezhel'in klibinin önce artı 18 olması, daha sonra ise kaldırılması. Ama biz o olayların hepsini televizyonda görüyoruz zaten. Hem de haberlerde, çok garip değil mi? Saat 8'de yani. Çocuklar etkileniyorsa bence haberlerde de o kadar açık göstermeyeceksin. Nefesim kesildi sinirden. Ve şehinşah saçına da değinmeden olmaz. Daha önce Zayn saçı, Justin saçı vardı. Şimdi ise genç kardeşlerimiz Şeyhon'un saçı ile yargı dağıtıyorlar. Allah'tan adam stilini değiştirdi. Tek tipleşmekten biraz vazgeçerler. Şemsiyeyle uçan ve savaşan dayıları da unutmamak gerekiyor. 80 günde Devri Alem filmini tekrar çeken abilerimiz bir aralar gündemimizdeydi. Ve son günlerde Taksim dayı ortalığı kasıp kavuruyor. Kendine has yorumu, sakız çiğnemesiyle tam bir karakter adamı. I love you dayı. <laughs> İnsanımızın hangi boyutlarda rahatsız edici olduğunu bu olaydan görebiliyoruz. Önce laf söyleyip daha sonra temas yok, temas yok diyen abla. Bence güzel bir tavır sergilemedin. Umarım yaptığının farkındasındır. Ve gözümüze en çok sokulan 10 numara TikTok'larla devam ediyoruz. Düştüm mapus damlarına. Belki var. Diyorlar ki ejderhası belki var. O artık yok, unut onu, o artık yok gibi muhteşem senaryo ve oyunculukların olduğu TikTok camiasına başarılar dilerim. Gerekeni siz zaten içinizden şu an söylüyorsunuz. Ben boşuna çaba sarf etmeyeyim. Ve TikTok'tan ayrılma olup daha büyük bir olay haline gelen İrem Sak'ın Sivas macerası, üstüne şarkının popüler olması, daha sonradan sözlerinin yarısının çalıntı çıkması, daha sonra bir miktar parayla anlaşılan yalan oldu gençliğim bak talan da oldu. Bunu da söylemezsek olmaz arkadaşlar. Ve şu an araya sıkıştırmadığım bir şeyi fark ettim. Ondan da bahsedelim. Peak ya da Peak nasıl okunuyor bilmiyorum okunuşunu. Bir reklam vardı hatırlarsanız, 41 kanalda mı ne aynı anda gösterime girmişti. Bence 10 numara bir reklamdı ve gerçekten etkili bir reklamdı. Yani aynı reklamı 1000 kere yapıp bilinçaltımıza kazımak da var. Bu da bir strateji. Ama bu adamlar reklamı bir defa yaptılar ve bir yaptılar pir yaptılar işin aslıyla.
Ve bu arada o bir iş başvurusuydu ve ülkemizdeki çoğu kişi ona başvuramadı. Çünkü ülkenin iş başvuru sayfası İngilizceydi. <laughs> Adamlar elemeyi baştan yapmıştılar yani İngilizce bilmeyenleri. Arkadaşlar, dostlar, benim aklıma gelenler bu kadardı. Unuttuklarımı ve konu hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yorumlara yazın. Sizlerden bunu bekliyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İskeletor hep yanınızda. Ha bu arada 2019'da İskeletor da yoktu, özür dilerim. 2-3 video attım. Bundan sonra He-Man'i tokatlamaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.